18 yaşındaki Oya Budak değerli izleyenler, İstanbul Sarıyer'de eski nişanlısı tarafından vurularak hayattan koparıldı. Oya'nın cinsel istismara uğradığı ve 5,5 aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Onu katleden zanlı ise pişman olmadığını dile getirip iyi yaptım dedi.
Neden yaptın? Hiç mi vicdanın sızlamadı? Neyi yaptın?
Gel diyor, son defa diyor seninle görüşelim. Ondan sonra da birbirimizi göremeyiz dedi. Kız kaçmaya başladı. Arkasını sıkıyor. Karnından geliyor.
Cinsel istismara uğradı, hamile kaldı. Eski nişanlısı 18 yaşındaki Oya Budak'ı karnındaki bebeğiyle birlikte ormanda öldürdü. Oya hayat dolu, neşeli genç bir kızdı. Ayrıldığı nişanlısı tarafından 18'inde hayattan koparıldı. Ondan geriye bu evin her köşesinde birer hatıra kaldı.
Kızım benim var ya, bebek bebek. Hani çok şakacı, hani şakrak, oynar, güler, safın önüne gider. Sen desen ki Oya gel böyle gelir.
İstanbul Kağıthane'de oturan Oya Budak bir süre önce tanıştığı adam tarafından cinsel istismara uğradı. Yaşadığı travmayı kimseyle paylaşmadı. Hamile olduğunu bilmiyordu.
Kız ne bana, ne dedesine, ne anasına, hiç halasına hiçbir şey söylemiyordu.
Aradan aylar geçti. Samet Terzi ile tanıştı. Hemen nişanlandılar. Gelecek yıl evlenmeyi planlıyorlardı. Ancak Oya'nın hamile olduğu ortaya çıkınca nişan bozuldu.
Dede dedi ya benim karnım dedi, niye böyle dedi, gaz var karnımda dedi, şişiyor dedi, baksana dedi, oynuyor falan dedi. Kızım dalga geçme benden dedim. Çocuk anlamıyor ki bir şeyden.
Oya nişanlısıyla birlikte doktora gitti, muayene oldu. 5,5 aylık hamile olduğunu öğrendi ve bu haber genç kızın sonunun başlangıcı oldu. Evlenme planları yapan Oya'nın yaşadığı tam bir krizdi. 2 hafta sonra eski nişanlısından telefon geldi. Telefondaki ses sana sürprizim var diyerek onu dışarı çağırdı. 15 yaşındaki kardeşiyle birlikte gitti buluşmaya.
Öğreniyor, geliyor burada. Ben senden bir beraber olamam. Ben seni boşlarım diye kızın elindeki yüzüğü çekip alıyor, gidiyor, kaçıyor gidiyor.
Takıntılı eski nişanlı Oya'yı aradı, bir bahane bulup buluşmaya çağırdı. Başına geleceklerden habersiz Oya üvey kardeşiyle birlikte bu evden çıktı, bir daha da geri dönemedi.
Mesaj atmış kızı şeyde Ortabayır'da bekliyormuş bunu.
Ne yazmış mesajda?
Ya işte gel seninle oturalım, anlaşalım, yemek yiyelim.
Samet Terzi eski nişanlısı Oya'yı Sarıyer'de ormana götürdü ve onu kardeşinin gözü önünde karnındaki bebeğine ateş etti.
Bunu alıyor arabaya, gidiyorlar ormana getiriyorlar. Kulak arkasından sıkıyor, kulağın zarını patlıyor, patlıyor. Şah damarını patlıyor, orada kız ölüyor. Hastaneye getirdiler. Hastanede kurtaramadılar maalesef.
Hayatını orada kaybediyor.
Oya'nın ölümüne en çok da dedesi kahroldu. Oya bir yaşından beri bu evde yaşıyordu. Onu büyüten Orhan Budak dedesiydi. Ona hem annelik hem babalık yaptı. İyi günde olduğu gibi kötü gününde de hep yanında oldu.
Ana baba ekmeği yemedi doğru dürüst. Öksüz yetim kız benimle beraber yaşadı. Aldım onu, büyüttüm. O ne derse ben onu yapıyordum. Hani dedem acıktım, gidiyordum alıyordum. Dedem şunu istiyorum, o gidiyordum alıyordum. Her şeyini eksik etmedim. Ölmedi diyorum ya, ölmedi diyorum ya. Gittim gördüm onu.
Tutuklanan katil zanlısının ifadesinde korkutmak için havaya doğru ateş ettim, bir anda yere yığıldı, nasıl oldu anlamadım dediği öğrenildi.
Neden yaptın? Hiç mi vicdanı sızlamadı? Neyi yaptın?
18 yaşında hayattan koparılan Oya Budak İstanbul'da toprağa verildi. Acılı aile kızlarını hayattan kopartan saldırganın en ağır cezaya çarptırılmasını istiyor.
Torunumu öldüren kişi canım yandı, canımın içi gitti. En büyük cezayı istiyorum. Adalet istiyorum. Bunu muhabbet hapisi istiyorum.
İstanbul'da 15 yaşındaki oğlunun darp edildiğini öğrenen vertigo hastası baba müdahale etmek istedi.